Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir zaman gelecek, bir zaman gelecek, insanların en çok önem verdiği şey mideleri olacak. Yemeğe, içeceğe önem verecekler. Şerefleri, malları, mülkleri olacak. Ne kadar mal o kadar şeref gibi düşünecekler. Neyin şerefli olduğunu anlamayanlar, Allah katında kıymetlinin ne olduğunu anlamamış olanlar, mala mülke kıymet verecekler ve şereflerinin malları kadar olduğuna inanacaklar, mala tapacaklar. Kıblelerine gelince kıbleleri kadınları olacak. Dinlerine gelince dinleri, imanları, paraları olacak. Böyle olanlarda zerre kadar hayır yoktur. Siz nefsinize uymaktan kaçın. Hakikatlere doğru yol alın, bu yolda ilerleyin. Şeytandan Allah'a kaçın. Nefsinizden Allah'a kaçın. Başka şeylere meyletmeyin, onlardan kaçın. Yoksa başka şeylere tapmaya başlarsınız. Allah'tan kaçanlar, İslam davetçilerinden kaçanlar, şehvetlerine doğru koşanlar, summun bukmun umyun fehum la yerciun. Kör olacaklar, sağır olacaklar, dilsiz olacaklar hakikatlere karşı. Hakikatleri görmeyecekler, söylemeyecekler, işitmeyecekler. Ve onlar hakikatlere dönmeyecekler. Sağır kör olmak isteyecekler ve kıyamet gününde de kör olarak haşredilecekler. Ve ben görüyordum, neden körüm ey Rabbim diyecekler. Hayır, sen her zaman da kördün denilecek. La ta'mel absar velakin ta'mel kulub elleti fis sudur. Gözler kör olmaz ama şu göğüslerinizdeki kalpler kör olur. Sen her zaman da kördün, kör olarak haşredileceksin. Sen her zaman da kördün, kör olarak haşredileceksin. Peygamberimiz ümmetinin geleceğinde kötü bir dönem olacağını haber veriyor. Ve buyuruyor ki onlar kertenkelenin deliğine girseler siz de onlarla beraber gireceksiniz. Onlardan kaçacağınıza Allah'tan kaçacaksınız. Onlar kertenkelenin deliğine girse siz de arkalarından gireceksiniz. Onlar kim ya Resulallah?
Kimin peşinden gideceğiz? Kertenkelenin deliğine girenler kimler? Ehli kitap mı? Başka kim olacak dedi Allah Resulü. Onların peşinden gideceksiniz. Onlardan modanızı alacaksınız. Onlardan örf adetler alacaksınız. Sanatınızı onlardan alacaksınız. Kanunlarınızı onlardan alacaksınız. İdeolojilerinizi onlardan alacaksınız. Onların demokrasilerini alacaksınız. Onların laikliğini alacaksınız. Onların sosyalizmini alacaksınız. Ey insanlar, Allah'a doğru firar edin. Fefirru ilallah. Allah'a doğru firar edin.